Evet.
Mescid-i Nebevi'nin inşası. Ebu Eyyub Ensari'nin
Şimdi ne oldu? Mescid-i Nebevi, yani Medine'de ne oldu? Mescid-i Nebevi inşa ediliyor. Evet.
Ebu Eyyub Ensari'nin evinin yanında boş bir arsa vardı. Peygamber Efendimiz bu arsayı satın alarak üzerine bir mescit ve etrafında da kendisinin oturması için odalar yaptırdı. Sonra da misafir olarak kaldığı evden buraya taşındı. Bugün Müslümanlar tarafından ziyaret edilen Medine'deki Mescid-i Nebevi işte burasıdır. Bu mescit yapılırken de Peygamberimiz sırtına kerpiç taşımış ve bizzat çalışmıştır. Ensar ve muhacirler arasındaki kardeşlik. Mekke'den göç ederek
Evet. Şimdi bir dur. Ensar ve muhacirler arasındaki kardeşliği anlatırken, okurken şunu düşüneceğiz. Bugün Türkler, Lazlar, Kürtler, işte atıyorum Araplar, Suriyeliler, bunlar nedir? Kardeştir. Yani biz kardeşiz. Arap da kardeştir. Tamam mı? Suriyeliler bizim kardeşimizdir. Zeyn Suriyelidir. Bundan 100 sene, 80-90 sene önce Halep, Şam bizim ülkemizdi. Halep'te, Şam'da, Çanakkale Savaşı'nda binlerce şehit olan var. Anladın mı? Yani Suriyeliler bizim kardeşimiz, Araplar bizim kardeşimiz, Lazlar bizim kardeşimiz, Kürtler bizim kardeşimiz. Yani Müslüman olan herkes bizim kardeşimizdir. Irkçılık yapmak, yok o Suriyeli, ay bu şeyli, ehli sünnet vel cemaat, Kur'an ve sünneti, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen hangi ülkede olursa, isterse Amerika'da olsun, isterse İngiltere'de olsun, onlar da bizim kardeşimizdir. Tamam. Müslüman kardeştir. El mümin ahul mümin. Müminin kardeşidir. Ayrımcılık, ırkçılık haramdır. Anlaşıldı mı? Bak şimdi Ensar ve muhacirler arasındaki kardeşliği biz bugüne yayacağız. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Şimdi Arakan'da Müslümanlar garip, zulüm altında. Bizim yardım etmemiz gerekiyor. Ondan sonra Gazze'de Müslümanlar katlediliyor. Bizim yardım etmemiz gerekiyor. Suriye'deki kardeşlerimiz, Irak'taki kardeşlerimiz fark etmez. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Yok şu Suriyeli, yok bu Laz, yok bu Kürt, yok bu Hakkarili, yok bu Şırnaklı fark etmez. Hepimiz kardeşiz. Hakkari'den PKK da çıkar. 10 tane PKK çıktı diye Hakkari'deki milyon, yüz binlerce Müslümanların suçu ne? Ne alakası var? Değil mi? PKK bizim düşmanımız. Ülkemizi yok etmek için uğraşan hain pislikler.
Bu Diyarbakır'da da çıkar. Hakkari'de de çıkar. Van'da da çıkar. Ben Akyazılıyım. Akyazı'da da çıkar. Ordu'ya da gider. Ordu'da da vardır. Trabzon'da da çıkar. Ama yoğunlukla nerede? Doğu'da oluyor. Yani bundan dolayı Kürtler kötüdür diyebilir miyiz?
Hayır.
Hayır. Dersen dinden bile çıkarsın yani. Müslümanlığını ezmiş olursun. Yani bütün Kürtler PKK'dır dersen ne olur? PKK dinsizdir. Onlar o kardeşlerimizi de dinsiz yapmış oluruz. Şimdi bu PKK örgütü İstanbul'un içinde de var. İstanbul PKK'lı mı? Değil. Ama bir sürü var değil mi? Yani böyle bak. Şimdi adam Yunanistan bizim kardeşimiz mi? Değil. Ama Müslüm Yunanistan'daki bir Yahudi ya da Yunan Müslüman olduysa o bizim kardeşimiz mi?
Kardeşimiz.
O biz ne oldu? Irkçılık bilmem ne falan bitti. İyi anlatabildim mi?
Anlatabildim.
Devam et şimdi. Ne oldu onun? Hadi oku.
Ensar ve muhacirlerin arasındaki kardeşlik. Mekke'den göç ederek Medine'ye gelen Müslümanlara Medine'nin yerli halkına da muhacirlere yardım ettiklerinden dolayı Ensar denildi. Mallarını mülklerini bırakarak gelen muhacirlere Medineliler her türlü yardım yaptılar.
Bak şimdi. Buralar çok önemli. Bak siz gençsiniz, yarın büyüyeceğiniz. İnsanlara bunu bildiklerinizle muamele edeceksiniz. Şimdi Mekkeliler Medine'ye göç ediyor. Ellerinde bir çay kaşıkları dahi yok. Zulüm altından kaçıp geliyorlar. Medineliler ise adamın iki tane evi mi var? Bir tanesini kardeşine hediye ediyor. Adamın iki tane tarlası mı var? Bir tanesini hediye ediyor. Günlük yeme 3 kilo mu? 2 tencere mi? Bir tencereyi ona veriyor. Kardeşlik böyle. Anladın mı? İçine gelirse kardeşlik, içine gelmezse menfaatin yoksa ya yürü git tanımıyorum ben seni değil. Kardeşlik işte Allah rızası için olan kardeşlik bu. Menfaatsiz. Bunlar mağdur. Mekke'den İslam dini uğruna İslam için malını, mülkünü, her şeyini bırakmışlar. Onların da bugünün yalıları vardı. Evet. Şimdi Mekke döneminde 571 580 yılları diyelim.
600 yılları. Adamın jipi vardı. Jip ne demek? At demek. Atları vardı bir sürü. Onları dahi bırakıp Medine'ye kaçıyor. Malını, mülkünü, her şeyini bırakıyor. Evini bırakıyor. Ne için? İslam için. Biz ne yapıyoruz? Hani kıyas yap şimdi. Sen şimdi Mercedes'ini, arabanı, Ford fark etmez bırakıp gidebilir misin? Gider misin? Yok. Bir şey olsun başlasın ağlamaya, isyan etmeye.
Arabayı alıp giderim.
Şimdi her şeyini bırakmışlar. Medine'ye gelmişler. Medine'deki ensar olan kardeşleri de, oranın halkı ensar diyoruz onlara. Her şeyinden iki tane ev varsa bir tanesini ona vermiş. Muhacire vermiş yani. İki tencere yemeğe kaynamışsa bir tencereyi ona vermiş. İki ekmeği varsa bir tanesini ona vermiş. Kardeşlik böyle olur. Acık vereyim tamam değil. Ya hepsini vermiş. Öyle müminlik kolay değil yani. Evet, devam.
Hocam şimdi bir tane cips vermek bile şey hocam yani.
Tabii ki yani millet birbirine çay ısmarlamıyor ya. Menfaati yoksa 10 TL'lik çayı bile kaçıyor. Bir çıkarı yoksa adam çay bile söylemiyor. Ne hale geldik be? Yok onlar şöyle, yok bunlar böyle. Biz evliyayız. Biz erdik yani. Çok temiziz biz. Ha? Allah onları kabul etmiş. Sen kim oluyorsun ya? Allah'ın o da kulu. Öyle değil mi?
Ya hocam.
Allah'ın kulu, Allah yaratmış onu ve ben Müslümanım demiş. Siz öyle olmayın. Cahillerle cahil olmayın. Evet, devam et.
Onları bağırlarına bastılar. Evlerinde barındırdılar. Ekmeklerini onlarla paylaştılar. Dünya tarihinde birbirini öylesine candan seven, birbirine bu kadar içten bağlanan başka bir topluluk gösterilemez. Bütün dünyaya örnek olan bu olay İslam kardeşliğinin en güzel eseridir. Peygamberimiz muhacirlerden her birini ensardan biriyle kardeş yaptı. Bu kardeşlik kan kardeşliğinden daha kuvvetliydi.
Evet bak peygamber ne yaptı? Ensarla muhaciri birbirine kardeş ilan etti. Evet.
İslam tarihinde her zaman saygıyla anılan ensar ve muhacirler dinimize büyük hizmetlerde bulunmuşlardır. Peygamber okulu ve Ashab-ı Suffa.
Evet, Resulullah Efendimizin zamanındaki medreseler açılıyor şimdi. İlim dersleri görünüyor. Evet.
Mescid-i Nebevi'nin Bir tarafında üstü kapalı olarak yapılan yere Suffa, burada barınanlara da Ashab-ı Suffa denilmiştir. Burada barınacak evi bulunmayan fakirler ve kimsesizler kalırdı. Bu kişiler iş buldukları zaman çalışır, geçimlerini sağlarlardı. İş bulamayınca da Peygamberimizin ve ashabın zenginlerinin tarafından ihtiyaçları karşılanırdı. Bu gruptan evlenenler ayrı bir evde taşınır, yeni bir yuva kurardı. Burada bulunanlar her zaman Peygamberimizle birlikte olur, onun ilminden faydalanırlardı. Günlerini ibadet ve ilim öğrenmekle geçirirlerdi. İslam'da ilk eğitim ve öğretim kurumu Suffa Okulu ders gören ashabın öğretmeni de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimize en çok hadis rivayet eden Ebu Hureyre bu okuldan yetişmiştir. Suffa okulundan yetişenler içinde İslam dininin Kur'an-ı Kerim'i ve hadisi şerifleri çok iyi kavrayan, açıklayan büyük alimler bulunmaktaydı. Başka yerlerde İslamiyet'i anlatmak için görevlendirilenler bunlardan seçilirdi. Bu sebeple Suffa adını taşıyan bu yer İslam tarihinde ilk defa kurulan okuldur. Bu okuldan yetişenler İslamiyet'in yayılmasında ve dinin öğretilmesinde önemli görevler yapmışlardır.
Evet, ilk medrese, ilk okul İslamiyet'ten başlayan Ashab-ı Suffa. Tamam.
Evi olmayan.
He. Evet. Buraya kadar yeter. Az kaldı. Siyer'de bitecek. He.
Hocam biz gidebilir miyiz? Benim maçım başlayacak da.
Neyin?
Maçım.
Ne maçı?
Futbol maçı.
Bu oku vardı hocam.
Hocam.